Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ikinci sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayıncılığın sayfa yüz elli üçten yüz elli yediye kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa yüz elli üç ile başlayalım. Sayfa yüz elli üçe geçmeden önce bir dinleme metnimiz bulunuyor. Videonun açıklama kısmında bulunan bağlantıları ziyaret ederek bu dinleme metnini siz de kendiniz dinleyebilir ve etkinlikleri buna göre yapabilirsiniz. Biz sayfa yüz elli üç ile başlayalım. Hazırlık çalışmalarının ilk sorusunda evde uyduğunuz kuralları yazdığınız listeden arkadaşlarınıza okuyunuz. bir. Ödevlerimi yapmak. iki. Odamı toplamak. üç. Anne ve babama yardım etmek. dört. Çiçeklere su vermek. beş. Kedimizin mamasını vermek. İkinci soru. Görsellerini inceleyip dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap: evdeki yardımlaşma kurallarını anlatıyor olabilir. Sayfa yüz elli dörtteki birinci etkinlik devam edelim. Aşağıdaki soruların doğru cevabını belirleyip başındaki kutucuğu tik ile işaretleyiniz. Birinci soru. Metinde çocuğun anne ve babasına göre en büyük saygıyı kimlere göstermeliymişiz? Cevap: kendimize ve yakınlarımıza. İkinci soru. Metne göre aşağıdakilerden hangisi kendimize duyduğumuz saygıya de- saygı demekmiş? Cevap: temiz ve bakımlı olmamız. Üçüncü soru. Metne göre aşağıdaki davranışlardan hangisi birbirimizin özeline saygımızı gösterir? Cevap: kapısını tıklattığımız odaya izin verilince girmek. İkinci etkinliğe devam edelim. Metnin konusunu aşağıya yazınız sorusu bulunuyor. Cevapsa metinde çevremize ve kendimize saygılı olmamız gerektiği anlatılıyor. Sayfa yüz elli beşteki üçüncü etkinliğe bakalım. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Konuşma balonlarına verilen ifadelere uygun olanların numaralarını yazınız. Burada videoyu durdurup etkinliği tamamlayabilirsiniz. Cevaplar doğru şekilde paylaşılmış. Hemen bir sıradaki soruya devam edelim. yüz elli altıdaki dördüncü etkinlikteyiz. Verilen ifadelere uygun olanı yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Bana yardım eden arkadaşlarıma teşekkür ederim derim. Sabah karşılaştığım arkadaşlarıma günaydın derim. Evimize gelen misafirleri hoş geldiniz diyerek karşılarım. Okula giderken anneme hoşça kal derim. Kardeşimin odasına girmeden kapıyı çalar, girebilir miyim derim. Hemen beşinci etkinliğe bakalım. Günlük yaşantımızın hangi durumlarda lütfen ifadesini kullandığınızı aşağıya yazınız. Bir şey alırken ailemde, ailemizden, arkadaşlarımızdan, öğretmenlerimizden bir şey isterken lütfen ifadesini kullanırız. Sayfa yüz elli yedideki altıncı etkinliğe bakalım. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını bulmacadan bulup ilgili kutucuklara yazınız. Anı, hatıra, davet, çağrı, biçim, şekil, yaşlı, ihtiyar, fikir, düşünce, vakit, zaman, bellek, hafıza, vatan, yurt, endüstri, sanayi, hız, sürat, milli, ulusal, emniyet, güvenlik şeklindeydi. Hemen yedinci etkinliğe bir göz atalım. Defterinizin sonunda soru işareti, ünlem ve nokta işaretleri bulunan üçer cümle yazınız. Soru işaretiyle olanlar, arkadaş, akşam benimle gelir misin? Bugün okul nasıl geçti? Saat kaçta burada olursun? Ünlem işaretiyle olanlar, ey Türk gençliği! Eyvah, annem bunu görmesin. Hay Allah, bu kadar şeyi nasıl yaparız? Nokta işareti, seni çok seviyorum. Bugün çok ders çalıştım. Her şey istediğim gibi olmuş.
yedinci etkinlikle beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.